İnsani Yardım Vakfı tarafından iki bin on üç yılında
Osman Gazi Belediye Başkan ve Yardımcılarına Bursa İ H H Başkan Yardımcısı olarak yönetim adına ben teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel geceyi bize yaşattığınız için de özellikle. Değerli Hazirun, biz İ H H olarak bugün Türkiye'de olduğu gibi yüz yirmi ülkede de hizmetlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu yüz yirmi ülke pandemiden dolayı her ne kadar da elli altı elli yedi ülkeye düşmüş olsa bile neticede biz bu hizmetlerimizi bir şekilde devam ettirmeye gayret ediyoruz. Dualarınıza ihtiyacımız var. Bunu her zaman söylemeye gayret ediyoruz. Dualarınız bize büyük güç veriyor.
Bugünün bizler için ayrı bir anlamı var. iki bin on üç senesinden beri Ramazan ayının on beşinci gününü Dünya Yetimler Günü olarak hep birlikte idrak ediyoruz. Dünya gülerse yetim güler bilinciyle kalplerin yumuşadığı, sabır ve hoşgörünün arttığı bu mübarek ayda bizler yetim bir peygamberin ümmeti olduğumuzu hatırlayarak yetim kardeşlerimize karşı olan görev ve sorumluluklarımıza daha yüksek bir şuurla sahip çıkıyoruz. Bu anlamlı günde bir araya gelerek aramızdaki mesafeleri kısaltmak, güzel anılar biriktirmek ve kardeşliğimizi, dostluğumuzu zamanın ötesine taşımak istiyoruz. İnancımız bize bir baş okşamanın, bir yüz güldürmenin ne kadar kıymetli olduğunu öğretti. Geleneğimizden gelen yetimleri gözetme ve himaye etme amacına sahip kamu ve sivil toplum odaklı müesseselerimiz her daim bu alanda çalışmalar yürütüyorlar. Bizler bulunduğumuz görevlerde elimizdeki imkanlarla, tüm gücümüzle siz değerli kardeşlerimize hizmet etme gayretindeyiz.
إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Ben yerime gideyim mi? Teşekkür ederim.
Al bakalım abiciğim sen de. Azra.
Burada bak hediyeler yok. Size şey verecek orada. Burada sadece ismi olanlara. Size daha sonra verecek, tamam mı?